Ve dünyanın konuştuğu olay, Rusya'nın Ukrayna işgalinin 15. günü bugün Rusya belki de en korkunç saldırısını, en vahşisini gerçekleştirdi. Çünkü bu kez hedefinde yeni doğmuş bebekler ve çocuklar vardı. Ukrayna'nın liman kenti Mariupol'deki çocuk hastanesi bombardımana tutuldu. Bölgeden gelen görüntüler yaşanan vahşetin boyutunu gözler önüne sermeye yetti.
Dünyaya gözlerini açar açmaz gördükleri ilk şey savaş ve yarattığı yıkım oldu yeni doğan bebeklerin. Ruslar tarafından bombalanan çocuk hastanesinden gelen görüntüler tüm dünyayı derinden etkiledi. Rus bombaları bu kez Ukrayna'nın liman kenti Mariupol'daki çocuk hastanesine hedef aldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski saldırıyı vahşet olarak nitelendirdi. Saldırının ardından bina harabeye döndü. Hastane büyük bir gürültüyle işte böyle vuruldu. Hastane binasından geriye sadece bir harabe kaldı. Yaşananlar korkunçtu. Hastanenin içi kan gölüne döndü. Hamile kadınlar, minicik bebekler, yaşadıkları korku, gözlerinden okunan çocuklar vardı. Yaralılar sedyeyle güvenli yerlere taşındı. Ukrayna askerleri de kurtarma çalışmalarına yardım etti. Kucağında bebeğiyle gözyaşına boğulan kadını da teselli ettiler. Başından yaralanan başka bir kadının yarasını da sardılar. Ağaçlar küle döndü. Cayır cayır yanan araçlarsa demir yığınına. Hastane saldırısında 3 ölü, 17 de yaralı var. Rusya savaşın 15. gününde sadece hastaneyi değil yerleşim yerlerini de vurdu. Rus ordusu bir kez daha sivilleri hedef aldı, evler birer birer yıkıldı. Azak Denizi kıyısındaki kentte neredeyse sağlam bina kalmadı. Her bir köşeden duman tüterken bomba seslerinin de ardı arkası kesilmedi. O sırada Ukrayna güçleri de boş durmadı. Rus ordusuna zayiat verip onları püskürtmeye çalıştı. Başkent Kiev bölgesinde Rusya ordusuna ait askeri konvoy havadan vuruldu.
Пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь, попало в засаду.
Ukrayna ordusu sadece 2 dakikada 3 tankı işte böyle imha etti.
Savaşın kirli yüzünü bir kez daha görmüş olduk. Bu arada Rusya o vurulan hastaneyle ilgili olarak orada hastalar yoktu, askerler ve militanlar vardı gibi çok da akla mantığa sığmayacak bir açıklama yaptı. Bunu da iletmiş olalım.